Sınav sonuçları üç yıl geçerli. Girdiğiniz yılı hesaba katmayacaksınız arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi beşte giriyorsunuz ya. İster elektronik sınava girin, ister yüz yüze sınava girin. iki bin yirmi beşte girdiğiniz sınavlarda ne yapmayacaksınız? Katmayacaksınız. Diyelim ki bir dersten sınava girdiniz ya da üç dersten girdiniz, fark etmez. Bir dersten başarılı oldunuz. Bir dersten. Sınava üçünde de girebilirsiniz. Birinden de ikisinden de fark etmiyor. Bir dersten altmış aldınız. O dersin zaman aşımı arkadaşlar iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekizin sonuna kadar geçerli. Yani size diyecekler ki iki bin yirmi sekiz yılının sonuna kadar geriye kalan iki dersten de başarılı olmanız lazım diyecekler. Tamam mı? Bak bu, bu zaman aşımına iyi dikkat edin. Girdiğiniz yıl hesaplanmıyor. Aynı şey gibi defter saklama süresi var ya book'ta. İzleyen yıl başından itibaren e, başlıyor. üç yıl. üçüncü yılın sonunda. Onun için size söylüyorum. Eğer imkanınız olursa ders sayısını arttırabilirseniz arttırın. Çünkü elektronik sınav da var. Elektronik sınavlara girme sayısında sınır yok. Yani üç tane elektroniğe girdin, bir tane buraya gireceksin diye bir kısıtlama getirmediler. Hatta şöyle oldu. Bakın bu ayın sonunda elektronik sınav var. Ben onu bazı arkadaşlarınıza söyledim. Mesela sabah oturumu var T M S için, bir de öğleden sonra var. Denetim için sabah var, öğleden sonra var. Kurumsal için sabah var, öğleden sonra var. Dedim ki arkadaşlar eğer ekonomik durumunuz iyi ise iki oturumu da satın alın. Yani hem sabahı hem öğleden sonrayı satın alın. Niye? E çünkü Ankara'ya gidiyorsun. Otel parası veriyorsun, yol parası veriyorsun. Değil mi? Onun için yedi yüz elli lira olmuş herhalde, bu biraz artırmışlar. yedi yüz elli lira daha fazla ver. İki oturuma gir, işi şansa bırakma. Bakın ne oldu? Arada bunlara da girebilirsiniz. Burada şunu söyleyeyim, yine bazı hesaplamalarda hata yapıyorlar. Geçme notu altmış arkadaşlar. Geçme notu altmış. üç dersin toplamı. Hocam ortalaması mı? Ya siz ortalamayı boş verin. üç dersin toplayacaksanız topladığınız zaman iki yüz onu bulacak. Örnek veriyorum. Kurumsaldan doksan alınır mı? Bence alınır. Diyelim ki kurumsaldan doksan aldınız arkadaşlar. T M S ve denetimden altmış altmış alıp altmış altmış yüz yirmi doksan daha iki yüz on başarılı olursunuz. Yani kurumsal bizim için çok rahat puan alabileceğimiz bir ders. Onun için ben şunu düşünmüyorum. Bak samimi söylüyorum. Hocam kurumsaldan geçer miyim? Ya arkadaş kurumsaldan geçer miyim değil. Hocam ben kurumsaldan doksan doksan beş alır mıyım diye bana soru sormanız lazım. Geçer miyimi bir tarafa koymanız lazım. Tamam mı? Yani niye? Ya, yapılmayacak bir ders değil. Ha, T M S'den alır mıyım? T M S'den alınır altmış arkadaşlar. Bak ne diyorum? seksen sekiz alan arkadaşımız oldu mu oldu. Onun için e, imkanınız varsa şeylere de girin. Elektronik sınavlara da girin.